Koronavirüs önlemleri kapsamında ulaşım kartlarına tanıtılan HES kodu fırsatçıların yeni hedefi oldu. Fırsatçılar özellikle turistik yerleri mesken alırken HES kodu olmayan turistlere para karşılığında HES kodu alıyor.
Evet, evet abi, heskodu, turistlere heskodu satıyorlar ücret karşılığında. Ee, Akbil'ine yüklemeyi bilmeyenlere beyaz masaya yönlendirmek yerine kendi eskortlarını yükleyip ücret karşılığında bindiriyorlar. Yani halk sağlığını tehdit ediyorlar. Bunun önüne de geçilmiyor. Anladığım kadarıyla kimse müdahale de etmiyor.
Siz gördünüz mü peki?
Bilmiyorum. Ya birkaç kere gördüm, denk geldim ama yani ilgilenmiyorum.
E, kaç kişilerdi ya? Tek kişiler miydi yoksa bir organizasyon gibi miydi?
Yani organizasyon değil, tek tekler. Yani şey yok.
Ha, birden fazla kişiler yani.
Birden fazla ama birbirleriyle eş zamanlı çalıştıklarını düşünmüyorum yani.
Ya.
طب انت بس قل لي شو في حدا
Ben yardım ediyordum. Dayı dedi ben bilmiyorum yardım. Ben istedim.